Leo, neden buradasın? Hani gidecektin iyileşince?
Nigar Kalfa.
Buyur paşam.
Hürrem Hatun'a söyle hazırlansın. Leo Efendi geldi. Hünkârım Nasbahçe'de olacak.
Tamam paşam.
Nigar.
Ay Sümbül Ağa sen miydin?
He, benim. Halini hiç beğenmiyorum. Sana bir haller oldu ya, anlamadım.
Sen de taktın bana ha. Sultanım.
İyi ki geldin. Ben de seni çağıracaktım.
Leo Efendi gelmiş. Hünkârımız seni buyurur. Şu resim işi için galiba.
Hı. Gördüm terastan. Gelmiş. Şunu al.
Bu ne?
Ben Leo'ya bir hediye vermek istiyorum. Leo bizim için canını siper etmiştir. Mükafatlandırmak lazım. Bahşiş.
Ha, iyi olur. Aferin elin kafirine.
Sen önden git. Bunu ona ver. Ben hazırlanıp geliyorum.
Sultanımızın elinden bahşiş alma şerefinden mahrum mu kalacak?
Ben sana ne diyorsam onu yap.
Emriniz başımın üstüne sultanım.
Hı.
Beni, eskiden yaşadığımız aşkımızı, her şeyi unut. Bir an önce buradan ayrılmalısın. Bu altınları al ve kendine yeni bir hayat kur. Leo Efendi, bu senin.
Nedir bu?
Hürrem Sultan gönderdi. Hizmetlerin için.
Sağ ol.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri!
Nigar Hatun, ne yapıyorsun sen burada? Yürü hadi. Hadi.
Hürrem Hatun bekle dedi.
Ay maşallah, lafından da çıkmaz oldun.
Sümbül Ağa!
Hünkârım.
İbrahim Paşa nerede?
İbrahim Paşam sarayına gittiler efendim.
Âlâ. Âlâ. Hatice'mi yalnız bırakmasın bu aralar. Leo Efendi, sıkıldım ben. Bugünlük bu kadar yeter. Ben de saraya gidip Hatice'mi görmek istiyorum. Arzu edersen gelebilirsin.
Hünkârım affedin beni. Şehzadelerimi ihmal ettim bugün. Onlara meşgul olayım. Akşam birlikte yemek yeriz. Terasta hazırlatırım.
Pekala, ben gidiyorum. Akşama gelirim.
Altınları verdin değil mi?
Verdim elbet. Ama tuhaftı. Sevineceği yerde yüzü asıldı sanki.
Sana öyle gelmiştir.
Allah, bu Leo Efendi'nin hali hal değil.
Ne demek o?
Malum. Bütün haremin gözü onda. Onun da gözü sende bence.
Ne? Nereden çıktı bu? Yoksa sana bir şey mi söyledi?
Yok demedi. Ama resmini çizmiş, yanında taşıyor.
Elbet çizecek. Adamın işi bu. Bu yüzden bahşiş alıyor. İyi resim, iyi bahşiş hünkârdan.
Niye bu kadar kızdın anlayamadım.
Bana öyle şeyler söyleme. Ben hünkârımın sultanıyım. Kimin haddine düşmüş bana göz koymak?
Öyle ya. Kimin haddine? Maazallah kellesi gider. Öyle değil mi sultanım?
Ya.